İyi günler arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yepyeni video ile sizlerle arkadaşlar başarılı ve karizmatik oyuncak Navruz'dan başarılı oyuncu ayça aşıntılandan yeni görüntüler geldi ben de bu görüntüleri kanalımda sizler için video halinde sunuyorum umarım videomu beğenirsiniz. eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın umarım videonun sonunda kadar izlemişsiniz şimdilik benden bu kadar olsun hoşçakalın Thank you